Ölümden korkmadan özgürlük yolunda ilk kurşunu atmaktır Cumhuriyet. Soğuktan donacağını bildiği halde evladının üzerindeki kundağı bağımsızlık yolunda kullanılan cephaneye örtmektir Cumhuriyet. Vatan için yardan, candan geçmek, savaşa düğün hevesiyle gitmektir Cumhuriyet. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla kahraman milletimize hiç bitmeyecek saygı ve şükranla. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla.
Bir millət, iki dövlət, eyni arzu, eyni niyyət, hər ikisi Cumhuriyyət, Azərbaycan, Türkiyə. Bir ananın iki oğlu, bir amanın iki qolu, o da oğlu, bu da oğlu, Azərbaycan, Türkiyə.
Beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde.